Only A Gamer ekranlarından herkese selamlar, ben Abdullah. ellilik koca listemizden sonra uzun bir ara alıp üstüne konuştuğumuz şarkılarla biraz vakit geçirdik. Ama artık geri dönme zamanı da geldi. Kalp atışımızı değiştiren, hissimize his katan, maceramızı on kat daha güzel yapan on aşırı kaliteli oyun müziğini daha getiriyoruz bugün karşınıza. Kulaklıklarınızı takın, sesi fullleyin ve hep beraber on muazzam şarkıya kulak verelim. on numara Doom Eternal, Slayer Gates. Şarkı açıldığı milisaniyeden vitesi yükseltip şiddeti köklüyor. Motorlu testereyle düşmanların ne kadar hızlı bir şekilde ortadan ikiye bölebileceğinizi test eden bir mod için daha uygun bir şarkı olamazdı gerçekten. Slayer Gate'den içeri girdiğiniz an ortadan ikiye parçalanan düşmanların kemik sesleri, acı dolu çığlıkları adeta şarkıya ritim tutuyor. Slayer Gates için müzik değil de duyulabilir şiddet desek pek yanlış olmaz. dokuz numara Mount and Blade iki Bannerlord, Battania Theme. Saatler süren savaşların ardından puslu dağları geçip Battania topraklarına ulaşınca suratınıza serin rüzgar gibi çarpan bir şarkı bu. Bannerlord'daki en ince ve sakin şey olan Battania Theme cidden ortaçağ kafasına girmek istiyorsanız ihtiyacınız olan tek şey. sekiz numara Red Dead Redemption iki Cruel World.
Cruel, cruel world must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on.
Willie Nelson müzik dünyasının yaşayan efsanelerinden biri. seksen yedi yaşındaki country sanatçısı hala yeni şarkılar yazıyor, hala üretiyor. Tüm dostlarını tek tek kaybetmiş bir adamın huzur ararkenki sesini duyuyoruz burada. Belirtmekte fayda var. Oyunun hikayesinden değil, direkt olarak Willie Nelson'ın hikayesinden bahsediyorum. Oyundaki karakterimiz Arthur'un hayatıyla kendi hayatının kesiştiği noktaları çok ince bir şairanelikle harmanlayan sanatçı cidden ölümsüz bir eser ortaya çıkarmış. yedi numara Ace Combat yedi Daredevil. Göklerde yer alan bir kovalamacanın müziğe dönüştüğünde nasıl bir şey olacağını hayal edince aşağı yukarı böyle bir şey düşünmüştüm. Bulutların arasında göğün mavisinde yaylı çalgılara layık bir güzellik ve sakinlik. Bu sakinliği ise sürekli daha ileri iten ve heyecanı yükselten bir tempo. Güneş bulutların arasından kırılıp yere doğru süzülürken yükselen epik kadın soprano sesi enstrümanları ihya ediyor, nabızları yükseltiyor ve kovalamaca tam gaz devam ediyor. altı numara Metal Gear Solid beş The Man Who Sold the World.
Bir oyunda, bir filmde, bir dizide veya sokakta dümdüz çalsın hiç fark etmez. David Bowie'nin ustalık eserlerinden biri olan The Man Who Sold the World ciddi anlamda bir başyapıttır. Kojima'nın bizi duygusal olarak komaya soktuğu Metal Gear Solid beş için muazzam üzeri bir seçim olan şarkı adeta bir duygu bombası. Hafif bir huzurla beraber geleceğe karşı yeisle bakmak istiyorsanız tam aradığınız şarkı The Man Who Sold the World. beş numara Ori and the Will of the Wisps, Main Menu Theme. Sakin enstrümanlarını hüzünlü vokaliyle taçlandıran Main Menu Theme, Ori'nin büyülü dünyasında başımıza gelenleri çok güzel özetliyor aslında. Baktıkça bakmak istediğimiz epik, inanılmaz güzel dünyaları enstrümanlarıyla aktarırken bu dünyanın içinde başımıza gelebilecek üzücü şeyleri ise vokaliyle aktarıyor dinleyiciye. Ori and the Blind Forest'la sanat tarzının kalitesini ortaya koyan yapımcı ekip, Will of the Wisp'te ise bu şahane eserini kendine yakışır kalitede müziklerle taçlandırmış. dört numara Spec Ops The Line, Truth Revealed. Gerçeğin açığa çıkışı, adının hakkını veren bir eser. İçinden geçtiğiniz tozun, kumun, kanın ve kaybın tek sorumlusu oyuncu bu oyunda. Kafanızdan aşağı kaynar sular dökülürcesine dökülen suçlamalar ve size tekrar tekrar gösterilen tüm hatalarınızın bir tokat gibi suratınıza indiği anda çalan şarkı ciddi anlamda gece uykuları kaçıracak cinsten. üç numara Command and Conquer üç Red Alert, Soviet March. Şarkı çalmaya başladığı an doğudan kızıl bir dalga geliyor önüne çıkan her şeyi boğarak. Karlı dağın zirvesinde kükreyen güçlü bir ayı gibi düşmanlarını ezen Sovyet Rusya'nın dönem içinde geliştirdiği propagandanın her hattını taşıyan başarılı bir eser Sovyet March. Müziği dinlediğinizde rengi kızıl olan her şey şanlı, şerefli, haklı ve saldırıya hazır hale geçiyor. iki numara The Lord of the Rings Battle for Middle-earth iki Joining Forces. Umudun bitmiş, savaş kaybedilmiş, tecrübesiz askerler tam kaçacakken ormanın içinden bir boru sesi geliyor. Boruya eşlik eden binlerce sancak, ufukta dostlar var. Orklara, uruklara karşı birleşip savaş alanını biçip geçecek cesaret geliyor bir anda. İşte o cesaret tam olarak bu şarkı. Strateji oyunlarının underrated hazinelerinden biri olan Lord of the Rings Battle for Middle-earth mekaniği, dünyası ve müzikleriyle sizi orta dünyanın içine alıyor adeta. bir numara Morrowind Theme Song.
Eski The Elder Scrolls hayranlarının favorisi olan Morrowind, efsanevi bestenin en saldırgan hali olmayabilir ama kesinlikle en güçlü hali. Muazzam orkestral melodi oyunun büyülü dünyasında harika eriyor. Bulduğunuz her dağın başına çıkıp bu şarkıyı dinleyerek dünyayı izlemek istiyorsunuz dinledikçe. Evet, bir listemizin daha sonuna geldik. En beğendiğimiz oyun müziklerini listelediğimiz bu video serisinde olmasını istediğiniz başka oyun müzikleri de var mı? Önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olarak, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.